Değerli dava arkadaşlarım, bu arkadaş boyundan büyük siyasi mesajlarla patronuna şirinlik ederken arıcılıkta kışlatma ve güçlendirme için ana girdi kalemi olan şeker fiyatları aldı başını gitti. Piyasada bir toz, bir çuval toz şeker dört yüz altmış dört yüz yetmiş lira olmuş. Hızla beş yüz liraya doğru gidiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Kovan başına en az yüz kırk bir lira maliyet, ek maliyet demek. Peki bu ne demek? Kovan başına üç nokta üç kilo bal demek. Yani üretici kovandan aldığı on bir kilo balın üç nokta üç kilosunu şekere verecek demek. Oysa başını sosyal medyadan biraz kaldırsa, saray trollüğüne, trollüğüne bir süreliğine ara verse, kırk yılda bir biraz işini yapsa bu maliyet yetmiş sekiz liraya düşecek, kovan başına bir buçuk kilo bal da üreticinin cebinde kalacak.